Merhaba hocam.
Merhaba.
Önceki videolarımızda çocukların zeka gelişimi, duygusal gelişimi, hatta ergenlik dönemindeki çocuklarımız hakkında da konuştuk. Ve anne ve babaların da rollerini konuştuk. Şimdi bir soru sormak istiyorum. Sağlıklı bir çocuk yetiştirebilmek için sağlıklı anne ve baba nasıl olmalı?
Evet. İyi bir ebeveyn nedir? Kim olmalıdır? İyi bir ebeveyn, iyi bir anne baba, her şeyden önce şunu söyleyelim. Çocukların tüm ihtiyaçlarını karşılayan ya da onların sınırsız istek ve ihtiyaçlarını karşılayan ebeveynler değil. Tabii biz uzmanlar konuştukça alanda ebeveynler, çocuk gelişimi, çocuk eğitimi, işte ergenlik dönemi süreçleri anlatırken şunu da eminim çoğu zaman ebeveynler kızgınlık ve öfkeyle bakıyorlardır bize. Çünkü sürekli sınırlar çiziyoruz. Bu konuda da kendilerini iyi, tatminkar ve mutmain hissetsinler. Bugün ebeveynlerimizi rahatlatacağız. Ebeveynlik aslında şu değildir, yani bütün her şeyi yerine getiren birey değildir. Olmak zorunda da değildir. İlk önce bunu bilelim. Şunu elde edeyim, şu çocuğa şu geleceği vereyim, çocuğu şu okula göndereyim, işte gelecekte bir ev, bir araba alayım falan. Bunlar ebeveynin yapabileceği, alabileceği sorumlulukları değil. Bunu yapan iyi bir ebeveyn de değil. Aslında şunu çok net söyleyebiliriz. Doğru zamanda sınırlamayı doğru koyabilen ebeveyn bizim için kıymetlidir burada. Dolayısıyla burada bir, kendi ruh sağlığını koruyacak, iki, aile dinamikleri içerisinde özellikle çocukların mümkün olduğunca ruh sağlıklarını koruyabilecek düzeyde bir süreci takip edebilen ebeveyn iyi ebeveyndir. Burada baskı altında hissettirmeyecek, sevgi duygusunu rahatlıkla verebilecek, değerlilik duygusunu rahatlıkla çocuğa verecek, çocuk kendi özgüvenini alabilecek pozisyonda bir alan bulacak. Bu alanları eğer verebiliyorsa ebeveyn bir aile ortamında çok net şunu söyleyebiliriz. İyi bir ebeveynlik, iyi bir ebeveyn rolü yerine getirilmiş demektir.